Mükellefiz. Ancak gözden kaçırdığımız bir şey var. Mesela ben görüyorum işte bir ortada problem var. Sıkıntılar yaşayan bir kardeşimiz var. Gidiyorum ona selam aleyküm aleyküm selam, ben seni şu noktalarda uyarmaya geldim ya da sana İslam'ın şu noktalarda bazı sözlerini aktarmaya geldim. Böyle bir tebliğ yok. Böyle bir şey yok yani.
Hmm.
Siz insani bağ kurmadan hmm.
Biz böyle anlıyoruz, evet.
İslami bağ kuramazsınız.
Hmm. Geri geliyor.
Nasıl size güven duyacak? Yani bazen evet o tarz şeyler olabilir yani Allah birine hidayet murad etmişse birini vesile kılar, bir anda yolu biriyle rast gelebilir.
Evet.
İşte bir şey, duyduğu bir ezanla, işittiği bir ayetle olabilir bunlar ama genel itibariyle tebliğ dediğiniz şeyde bu insani bağ olması gerekir.
Soğuk ve resmi bir şey değil.
Değil. Onun için bütün peygamberler kendi kavimlerinin içerisine çıktılar. Mesela oradan çıkıp bir yere gitmedi.
Evet.
Orada çıktı, doğdu orada. Orada çocukluğu geçti, gençliği orada geçti ve birkaç istisna da olsa genel itibariyle kırk yaşına varınca, yani ruhi olgunluk yaşına varınca da kavimlerinin karşısına geçtiler.
Evet.
Ben Allah'ın size gönderdiği peygamberiyim dediler. Ne oldu? Bir kırk yıllık hayat var önlerinde, içlerinde. E şimdi biz mesela bu manada bu noktayı kaçırdığımız zaman karşı taraftaki insana sözümüzü anlatabilmemiz mümkün değil.
Evet.
Biliyorsunuz peygamberlerin ortak sıfatları var, işte onlardan bir tanesi ve en başta hep o yazılır, sıdk.
Evet. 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 Sıdk. Evet.
Ondan sonra emanet, ondan sonra e, fetanet, ondan sonra ismet, ondan sonra tebliğ, onlar arkadan gelir ama en başta sıdk.
Evet. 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 Sıdk birinci.
Önce o bir sıddıktır, yani sözü doğrudur, özünü sözü tasdikler.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi ilk yıllar.